Ee, hazır bu ekonomi demişken İstanbullulardan gelen birkaç mesaj var. Özellikle bu çeşme suyuna çok zam yapıldığıyla ilgili mesajlar geliyor. Hatta bugün sevgili Erdoğan abi, Erdoğan Aktaş bana birkaç mesaj iletti bu program için. Çeşme suyuna o kadar zam yapıldı ki elektrik fiyatını geçti. Ee, Sayın Başkan bu suya zam konusunda ne söylüyor diyorlar.
Şimdi bakın, e, İSKİ bir kere beş yılda Türkiye'de, yani İSKİ tarihinin en yüksek seviyede yatırımlarını yapmış bir kurum. Hem de hangi ortamlarda yaptık biliyor musunuz? Biz bir ara öyle bir duruma düşmüştük ki elektrik faturalarının neredeyse e, yarı fiyatına düşmüş tarifelerle e, biz e, hizmet etme e, zorunda kaldık. Ve artık senelik sekiz milyar, dokuz milyar, on on bir milyara varan bütçe açıklarına ulaşan süreçlerle mücadele ettik. Niçin biliyor musunuz? Bize e, yani piyasa değişiyor, maliyetler artıyor, e, her şey artıyor ama bir dakika su zammı vermeyiz. Biliyorsun meclis çoğunluğu yoktu. Bütün bu süreçlerin e, zorluğu içerisinde biz hizmet yaptık. Bugün gelinen noktada aslında son aşamayı söyleyeyim. E, Kasım ayında e, genel kurulunu yaptık İSKİ'nin. E, yüzde on beş zam verildi o zaman. E, o gün ortaya koyduğumuz e, bütçe ve bize verilen zam, yani iki bin yirmi dört yılı için verilen zama göre biz neredeyse on iki on üç milyar lira e, zarar edecek. Yani eksi bütçeyle tamamlayacağımız bir yıl vardı. Yani bütçeyi kabul ediyorlar. Verdikleri tarife e, diyor ki sana tamam bütçeni kabul ediyorum, bu işleri yap ama tarifen bu kadar. Ne anlama geliyor? on iki on üç milyar eksi bütçeyle, bütçe açığıyla süreci tamamla. E, ama İSKİ'nin kanununda net bir madde var e, Candaş Bey. O madde diyor ki e, su maliyetinin, yani İSKİ'nin su maliyetinin altında su satamazsın diyor. Sen bu kurumu zarar ettiremezsin diyor. Biz aslında şu anda öyle bir e, fiyat e, düzenlemesi yaptık ki arkadaşlar e, ki dört beş ay aslında o zararla gitti. Mayıs ayında genel kurul yapıldı. E, yanlış hatırlamıyorsam yüzde otuz e, seviyelerinde bir e, rakamla e, en fazla kullanılan, yani in, insani kullanım hakkının altında kalan e, on beş litre altı e, rakamda olan tüketimi yüzde otuzlarda bir artışla e, bir e, tarife düzenlemesi yapıldı ve şu anda denk bütçeye geldi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin İSKİ süreci. E, bugün için e, elektrik faturalarıyla aynı rakama ulaşmış olabilir ama bilmiyorum tabii, umarım elektriğe zam gelmez, yani öyle söyleyelim.
E, meclis,
Ama bu zam meselesi hani e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın sebep sonuç ilişkisi gibi değil yani. Biz biz gerçekten sonucuz yani. Sebep biz değiliz. Sebep bu ülkedeki emtia artışları, fiyat artışları, e, döviz artışları, maliyetler, her bir şey aslında iki bin on dokuzdan bu yana beş kat, altı kat, yedi kat, on kat değişen fiyatlarla ne yazık ki yaşamımızı, işlerimizi sürdürmek zorundayız şu anda.
e, artık meclis çoğunluğu da sizin.
Tabii bizde.
E, dolayısıyla artık yani bir önceki dönemde sizin en çok söylemlerinizin içerisinde olan, yani meclisteki çoğunluğa sahip olmama dezavantajınız yok. E, bu şimdi önümüzdeki döneme dair size nasıl bir rahatlık sağlayacak? Herkes bunu çok merak ediyor. Bir. İkincisi, hepimizin daha çok merak ettiği konulardan bir tanesi şu taksi meselesi. Buna dair bir gelişme var mı? Seçimden bu yana neler yapılıyor? İstanbul'un hayatını rahatlatmak adına e, neler olacak?
Şöyle, e, şimdi öncelikle şunu söyleyelim. Meclisteki çoğunluk demek e, bize ne bir gram kibir e, verir, ne e, bizi demokrasiden uzaklaştırır, ne şeffaflıktan uzaklaştırır, ne de farklı düşünce sahibi olanlardan uzaklaştırır, ne de meclisteki muhalefetten uzaklaştırır. Tam aksine bunu ben otuz dokuz ilçe başkanını misafir ettiğimde AK Partili belediye başkanlarının da olduğu ortamda söyledim. Şimdi de ben otuz dokuz ilçeyi tek tek ziyaret ediyorum. Yani ben o meclis çoğunluğuyla başka türlü davranayım. Yani bunu derken bunu defalardır söylüyorum, mecburen söylüyorum. Ben kendime yapılan kötülüğü bir başkasına yapmam. Öyle birisi değilim. beş yıl belediye başkanı iken bizim kapımızı bir kez bile Büyükşehir Belediyesi çalmadı. Bürokratını bile görmedim. Açık ve net söyleyeyim yani. Bir genel sekreterini bile görmedim. E, o bakımdan e, Büyükşehir Belediye Başkanı <laughs> zaten görmedik. Yani bir hizmetini, bir projesini görmedik. Anlatabiliyor muyum? Ama biz öyle davranmayacağız. Biz otuz dokuz ilçemize eşit e, davranmanın özenli gayretini göstereceğiz. E, bu anlamda meclis çoğunluğunun şımarıklığı asla olamaz, asla kabul etmem. Bütün idareci arkadaşlarıma şunu söylüyorum ve her gezdiğim, daha bugün e, örneğin Beşiktaş Belediyesi'nde ziyaret ettim, Sultan Gazi Belediyesi'nde ziyaret ettim. Ve Sultan Gazi Belediye Başkanı'nın ve e, ekibinin karşısında bizim ekibimiz vardı. Yani hepsi bürokratlarımız sonuçta. Aynen şunu söyledim. Konuşacağız, birlikte Sultan Gazi ile ilgili süreçleri karar vereceğiz. Sizi dinleyeceğiz. Bütçemize göre ayağımızı yorganımıza göre uzatacağız. Ve önümüzdeki beş yılın stratejik planını otuz dokuz ilçeyi gezerek, sizi dinleyerek oluşturacağız. Atmak istediğimiz adım, hani değişim dedik ya aslında. Değişim mesele Cumhuriyet Halk Partisi ya da kurultay değil. Bunlar değişimlerin yani böyle her basamağı ve binlerce basamak var biliyor musunuz? Yani ülkedeki siyasetin değişimi, ülkedeki insanların davranış biçimi her konuda ama her konuda. O bakımdan biz bu yeni nesil süreci temsil açısından meclisteki tutum ve tavırlarımızı da dengeli e, yürüteceğiz. Hak, hukuk koruyacağız.
E ben dedim ki mesela idare bir meclis kararı getirecek. Bunu önce e, bizim yani benim mensubu bulunduğum partimin komisyonuyla bunu tartışacak. Bu kararı tartıştıktan sonra meclise iki gün kala ya da meclis günü meclise taşımayacak. O kararı alacak, gidecek muhalefete diyecek ki bak ben bu kararı böyle çalıştım, getiriyorum, senin bir düşüncen var mı? E ben buna karşıyım. Ya da şuraya virgül koyarsanız biz de buna olumlu cevap veririz. İlla her konuda uzlaşacağız anlamına gelmiyor bu. Ama İstanbul'a dair bir şey gizli yapılır mı ya? Son dakika meclise getirilir mi? Yani Candaş Bey, <laughs> bizim İstanbul'da kullandığımız binaları meclise önergeyle getirip elimizden almak adına meclisten kararlar aldılar. Onlarca yer. Davalar açıldı. E, efendime söyleyeyim soruşturmalar yapıldı. Komik komik işler. Yani şimdi belediye başkanları da üzgün. Yani AK Partili belediye başkanları onların yanlış olduğunu onlar da biliyor. Deneyimli insanlar. Birbirimizin yüzüne bakıyoruz. Muhabbetimiz var yani. Günün sonunda biz şimdi aynısını mı yapalım? Olmaz dedim arkadaşlar. Gideceksiniz. Bakın bunu bize yaptınız. Bunu yanlış. Onun için biz meclise getiriyoruz ve bunu geri alıyoruz. Çünkü zaten biz orayı kullanıyoruz. Yani ya kültür merkezimiz ya spor salonumuz. Ama biz size aynı şeyi yapmayacağız. Sizin kullandığınız yeri istemiyoruz. Ama hukuksuz elde edilmiş bir yer varsa yine sizinle müzakereyi açarız. Meclis kararını ona göre alırız. Yani konuşmak, müzakere etmek. Benim hep bir lafım vardır Candaş Bey. Kimin malını kimden esirgiyorsun? Ya da kimin malını kime vermiyorsun? Milletin malı. Ya bugün Esenler Belediyesi. Ya Esenler Belediye Başkanı kadar benim hakkım var orada. Ben İstanbulluyum, o da İstanbullu. Onun da İstanbul Belediyesi'nde benim kadar hakkı var. Mesele bu kadar basit aslında. Yani çok abartılı, çok bilinmeyeni denklem haline getirmemeliyiz. Normalleşmeliyiz. Yani birbirimizle konuşabilmeliyiz. Müzakere etmeliyiz. Müzakereyle saygın bir biçimde, uygar bir biçimde yapılan mücadele daha iyi sonuçlar verir.
Bu normalleşme Sayın Genel Başkan'ın Sayın Cumhurbaşkanı ile başlattığı o sürece de bir destek mi?
Ben zaten daha önce de soruldu, cevap verdim. Ben Sayın Genel Başkanımızın müzakere etmesini yürekten destekliyorum. Ama şunu söyleyeyim, tedbirli olacağız.
Ne demek o?
Yani tedbirli olacağız. Yani hata yapılır, size kasten bir şey yapılabilir, sizi e, zor duruma sokucu şeyler olabilir. Vallahi et, etmek zorundayız, dikkatli olmak zorundayız. Hatta espriyle de söyledim yani kırk sandalye veriliyorsa dikkat etmek zorundayız.
Şu sizin meşhur
<laughs> Bir yere üç sandalye koyuluyorsa dikkat etmek zorundayız. Yani bunlar üzülerek söylüyorum ama dikkat etmek zorundayız. Niye biliyor musunuz?
Yani genel başkanımız orada büyük bir tevazu göstermiştir. Ama oraya üç sandalye konamaz kardeşim ya. Konamaz ya. Ne demek yani? Böyle mi misafir ağırlanır? Bırakalım makamı şunu bunu bir kenara.
Kasıtlı bir tavır olduğunu düşünüyorsunuz.
Misafir böyle mi ağırlanır Candaş Bey? Ben bunu, ben bunu kabul edeceğim. Normal bir şey. Olmaz. Benim genel başkanıma yapıldığı için değil. Hiç kimseye yapılmaz.
Siz bunun kasten yapılmış bir şey olduğunu düşünüyorsunuz.
Unuttular. Ne diyeyim yani? Bakın ben şimdi birisi geliyor beni ziyarete. O kadar titizleniyorum ki. Rakip partiden geliyor. Ya daha fazla titizleniyorum Candaş Bey. Benim partimden biri gelse eksik yapabilirim, şu olabilir, bu olabilir ama rakipten gelirse ona daha ilgili olursunuz yani. Misafir gibi görürsünüz. Öbürü misafir değil, ev sahibi dersiniz. Ha benim tedbir dediğim bu. Tedbirli olacağız kardeşim. Ben sonradan fotoğrafı görünce şaşkın şaşkın baktım. yirmi yerden inceledim ya. Her sandalyenin şeyleri ip gibi, bizim sandalye böyle yani. Ondan sonra yere düştük yani. <laughs> Oturduk yere düştük. Komik bir durum. Bir de israfla e, suçladı bizi Sayın Cumhurbaşkanı. Yere düştükten sonra yani ben de dedim olsun dedim, siz öyle düşünün ama ben ikincide daha sağlam oturuyorum Sayın Cumhurbaşkanı dedim kendisine.